te teenni acele etmemek Allahü Teala'dandır ve acele şeytandandır. Hadisi şerif ve tebet telli ilehi tebdiyla masivadan kesilip Allahü Teala'ya dön. Ayet-i kerimesinin manası nefsinden ve alemi emr ve alemi halktaki diğer bütün latifelerden ve onlara bağlı dönen vücudi kemalattan da tam manasıyla kesil, kop, ayrıl. Ticarette fasit akdlerden sakınalar ve bu hususta çok dikkat edeler. Tecelliyi efal zuhur edince kalp fani olup kendi fiilini fiili hak bularak baki olur. Tecelliyi sıfat kendi sıfat ve kemalatını Hak Teala'nın sıfat ve kemalatı görmeyi münteçtir, neticelendirir. Tecelliyi sıfatın kemali Adem aynasında akseden kemallerin ve sıfatların kendi aslına dahil olmasıdır. tecelli zat sıfatlar makamında olanlar için berkidir. Fakat makamı sıfattan kurtulmuş olanlar için tecelli-i zat daimidir. Tecelli-i şimşek gibi gelip geçen tecelliler tecelli-i şuunidir. Tecelli-i zat değildir. Şuunların tecellîsidir. Zatın tecellîsi değildir. Tecelli eden şan Salik'in mebde-i tayyünü olan ismin usulünden bir asıldır. Tecelli-i zati sırasında Arif kendini eşyayı ihata etmiş bulur. Tecelli-i zattandır ki aslın kemallerine kavuşmasından sonra Arif kendini hiç sayar ve tam yok olur. Tecelli-i zati aslında peygamberlerin aleyhisselam sonuncusuna mahsustur. Lakin ona tüfeil ve tabi olmak yolu ile diğer peygamberlere ve ümmetinden ona tam tabi olanlara da nasip olur. Diğer peygamberler için sıfatların tecellileri vardır. Lakin enbiyaya sıfatların tecellisinde hasıl olan kurb, yakınlık, Muhammedi yül meşrep olan evliyaya tecelli i de hasıl olmaz. Tahsil-i meaşta, maişeti tahsilde, elde etmekte bir kimse sabra kadir olamazsa bir gayret ve çalışma ile eğer hasıl olursa ne iyi ve illa devamlı çalışmaya kapılmayalar ki işlerin peşinde koşarak kıymetli ömrüde perişanlık hasıl olur tedbir umuri dünyada dünya işlerinde iskatı tedbirdir Ahiret işlerinde gayret göstermek ve günahları terk etmektir. Dünya işleri üzerinde fazla durmamak, ahiret işleri üzerinde ısrarla durmak lazımdır. Terakki, yükselme ve yakınlık mertebelerinin hasıl olması tamamen sünnete uymaya, bid'atten sakınmaya bağlıdır. Terki hükmü İslamiyet'in emrettiği üzere zekatı minnet ile emredilenlere vermek, sıla-i rahim, komşu ve borç isteyenlere ve gayrının hakkına riayet ve malı israf etmemek ve onu leh ve laba, oyun ve eğlenceye ve zinete vesile etmemektir. Terki dünya lazımdır. Bundan kurtuluş yoktur. Hakiki terk müesser olmazsa hükmen terk mutlaka lazımdır ki kurtulmak ümmi doluna. Teselsül sonu gelmeyen işlerin birbirini takip etmesine derler. Tasavvuf emirleri ve nehileri yapmakta ferahlık ve sürur duymaktır. Ebu Amr. Teayyünün manası sudurdur, hasıl olmaktır. Teayyün, gaybi hüviyet üzere itibar olunup bunun verasında ötesinde teayyün yoktur. Seyr ve suluk ve marifet de yoktur. Teayyunat mertebeleri zillerin ve zuhurların mertebeleridir. Bunun üstü mertebeyi ıtlak-ı zatı teâlâdır. Teayyün-i imkani şahsın teayyün-i vücubisinin ki hakikati insandır, zellidir. Taayyün evvel taayyün-i hubbidir. Mertebeyi ıtlaktan ve genci meknundan gizli hazineden ilk önce arsayı zuhura gelip müteayyin olan nesne hubdur. Teayyunat kamilen tamamen taayyün evveli vücudinin zımnında altında münderiçtir toplanmıştır. Teayyün-i ilmi zımni ve teayyün-i ilmi tafsili onun zımnındadır. teayyün evvel sıfatları toplu ve tafsilli olarak içinde toplayan hakikattir ki vücut diye isimlendirilmiştir. Bu mertebe teayyün-i vücudi ve teayyün-i ilmi Kendinde toplamıştır. Teayyün-i sani, teayyün vücudidir. teayyün ilmi, teayyün vücudiden dundur. Aşağıdadır ve onun hususiyetlerinden bir hususiyettir. tefevvuk mekan efdaliyeti, mekanın üstün olması, efdal olmayı göstermez. Takdiri ilahi, halk ve icattan, yaratmaktan ibarettir. Takva hakkındaki bazı ayet-i kerimelerin tefsiri. Taziyeye dair mektup. Allahü Teala'nın dostlarının vefatlarının matemini diğer insanların matemleri gibi bilmeyeler. Diğerlerinin matemi bir yerdedir. Lakin bunların matemi yeryüzünün tamamında ve göklerdedir. Diğerlerinin matemi cismaniyânın bazısındadır. Bunların matemi cismaniyana ve ruhaniyana şamildir. Diğerlerinin matemi sadece zahirde ve surettedir. Bu büyüklerin vücutları manevi feyzler ve batının kalbin feyz almasına vasıtadır. Bu bakımdan matemleri bedenlere ve ruhlara yayılır. Lakin böyleyken yine onlar için matem tutarken de Allahü Teala'yı sevenlerin ve tanıyanların nazarında güzel iş, güzel görünmek gerektir. İstenen şey odur ki Allahü Teala'nın işine razı ve mutlu olalar ve ciddî İslam'ı muhkem ahsedeler. İslamiyete sağlam yapışalar. Peygamberü Hüda'nın sallallahu teala aleyhi ve sellem sünnetiyle amel edeler validelerin ve sair ehli hukukun rızalarını talep edeler. Allahü Teala'nın rızasını kazanmakta tam gayret göstermeye riayet edeler. Gençliği sahibinin hizmetlerine sarf edeler. Günleri boş yere geçirmeyip oyun ve eğlenceye, lehv ve lu'ba sarf eylemeye, zevk ve safaya bağlı olmayalar ki, zevk ve safa cennettedir. Ve Süleha ve dervişanı kalp ve gönülden aziz tutalar Ve onlar ile beraber bulunmayı seçerler. Dünya ehline ahireti düşünmeyenlere ve dünyanın süslerine göz ucu ile dahi nazar eylemeyeler. Ve onu hakir ve değersiz ve öldürücü zehir tasavvur edeler. Ve ıyal ve evlada, iyi şekilde muamele ve güzel olarak iyi ve hoş davranalar ve amma onlar ile tam münasebet eylemeyeler cenab-ı mukaddesten yüz çevirmesine sebep olmayıp innehu kane ehlihi mesruran ve amma o kimse ki sağ eli boynuna zincirli olmakla kitabı amali Amel defteri arkasından sol eline verilir. O onu gördükte vah keşke helak ve heba olaydım diye temenni eder. O halde alevli ateşe bırakılır. Zira o dünyada ahireti inkar edip aile ve kabilesi arasında mal ve makam ile mesrur idi. İnşikak suresi 13 Vadine yakalanmayalar. Tekebbür haramdır. Tilaveti Kur'an Hak Teala ile tekellümdür, konuşmaktır. Teklifat-ı İslamiyeyi İslamiyetteki teklifleri inkar eden mülhit ve zındıktır. Telvin makamında kesreti varidat ve televvünü ahval hallerin değişmeleri mevcuttur. Tekvin makamında masivayı unutmak ve kalbe gelen hatıratı nef etmek mevcuttur. Tenasüh ruhun bedene taallukundan önce başka diğer bir cesede taallukudur ki böyle inanmak küfürdür. Tevbe günahı mütakip olursa hemen günahtan sonra olursa üç saat zarfında ise deftere yazılmaz. Tevbe kapısı açıktır. Hak Teâlâ, rauf ve rahimdir. Kusur işlemekten kimse hali değildir. Ümmit var olalar. Teveccüh, muhabbetsiz müessir değil, lakin muhabbet teveccühsüz müessirdir. Teveccühte huzur ve gaybet, yanında ve uzakta olması, beraberdir. Teveccühi piri kamil, kamil pirin teveccühü, dağ gibi zulmeti ve kederleri, her ne yol ile meydana gelirler ise gelsinler, sadık müritten def eder. Teveccüh yapılması için, kalb ile yalvarmak lazımdır. Teveccüh, bir emre zahirdir ki, açık bir iştir ki, beyana açıklamaya ihtiyacı yoktur. Teveccühi kalp yolu şudur ki geçmiş günahlara, kusurlara pişman olup tevbe-i nasuh edile ve üç kere kelime-i istiğfarı söyleyeler. Sonra göğsün sol tarafında bulunan ve hakiki kalbin yeri makamı olan kalbi sanav beriye müteveccih olup Allah lafzı mübarekini tekrar tekrar söyleyeler ve kalpten söyleyeler. Tevhid Allahü Teala'yı zatı kadim olanı Allahü Teala'dan gayriden ayrı kılmaktır ki dereceleri ve mertebeleri vardır. Tevhid iki nevidir. Tevhid-i avam, tevhid havas. Tevhid-i havasta masivaya muhabbet ve nefsin adaveti düşmanlığı kalmaz. Tevhidin tarikatte manası masivaya, mahluklara teveccüh ve iltifat etmekten ve başka şeyi görmek ve bilmekten kalbi temizlemektir. Tevhid-i şuhudi masivaya şuhud ve şuuru kaldırmaktır ki tarikatın şartıdır. Tevhid-i vücudi nef'i vücudi eşya olup eşyanın varlığını kaldırmak olup tarikatta şart değildir. Tevhid nefsil emrde haddi zatında şuhudidir. Vücudi değildir. Tevessütü taam ve tevessütü menam ve tevessütü kelam lazımdır. Tevekkül Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem halidir. Kesb onun sünnetidir. Teheccüd, ve kıyamı leyl gece kalkmak tarikat-i aliyenin zaruriyatındandır.